Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bu videomuzda artık Python'ın temellerine giriş yapacağız beraber arkadaşlar. Bundan önceki videolarımızda Python'ın nasıl yükleneceğini size gösterdim. Jupyter Notebook'u açamazsanız, herhangi bir sorunla karşılaşırsanız çevresel değişkenlere Python'ı, yani daha doğrusu Anaconda üçü eklediğimiz için C M D satırından da Jupyter Notebook'a ulaşabileceğinizi gösterdik. Tabii ikinci videomuzda da yine ileride karşılaşabileceğimiz bir hata olan TensorFlow kütüphanesinde karşılaşacağımız hatanın da çözümünü gösterdik arkadaşlar. Artık şimdi her şeyimiz tamam. Programlamanın, daha doğrusu Python'ın temellerine şimdi beraber giriş yapacağız arkadaşlar. İlk öncelikle ara seçeneğine tıkladığımda biz yeni bir TensorFlow çevresi oluşturmuştuk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane Jupyter Notebook'umuz var. Birisi Anaconda üç diye, birisi de kendimizin oluşturduğu o hatayı gidermek için yapmış olduğumuz, yeni oluşturduğumuz yeni bir Jupyter Notebook TensorFlow çevresi içerisinde ben ona tıklıyorum. Çünkü yeni kütüphanelerimizi ona ekledik ve oradan açılacak arkadaşlar. Şimdi geldi Jupyter Notebook sayfamız arkadaşlar. Şimdi yeni bir sayfa açmak istediğimizde şuradan New deyip Python üçe tıkladığımızda bize yeni bir not sayfası açılıyor arkadaşlar. Şimdi burada yukarıda gördüğümüz gibi untitled, yani başlıksız diyor. Burada başlığı şöyle tıkladığımızda istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Bu bizim e, ilk dersimiz olduğu için ben sıfır bir tire degiskenler demek istiyorum. Çünkü başlıkta Türkçe karakterin olması bazen sıkıntı yaratabilir bize arkadaşlar. O yüzden Türkçe karakter kullanmamaya özen gösteriyorum. sıfır bir degiskenler deyip rename'e tıklıyoruz. Ve artık bizim açtığımız yeni Jupyter Notebook'umuzun başlığı sıfır bir degiskenler olarak değiştirdik arkadaşlar. Burada tabii ki kullanılan birçok menü var. İşte File menüsü var yeni bir notebook oluşturmak için. Open'la e, başka bir oluşturduğumuz Jupyter Notebook sayfası açmak için, işte bir kopya yapmak için veya kaydetmek için. Burada edit kısmımız var. Buradan hücreyi kesmek, kopyalamak vesaire işlemler. Burada görünüm işlemleri var. Mesela toggle header dersek başlığı kapatır. Arkadaşlar daha geniş bir ekranda çalışmak istiyorsak buradan Başlığımızı kapatabiliriz. Insert dediği e, yeni bir hücre ekle, işte veya üste veya altı ekle gibi. Burada da hücre ile alakalı işlemlerin yapılacağı bir menü. İşte diyelim ki bir hücreniz var. Hücreyi çalıştırmak istiyorsanız run cell diyerek o hücreyi çalıştırabilirsiniz. Veyahut e, büyük bir e, program yazdınız veya bir sıkıntı oldu sonrasında buradan bütün hücreleri tekrardan çalıştır diyerek de mesela bütün hücreleri otomatikmen hepsini tek tek değil de hepsini bir anda çalıştırabiliriz. Burada kernel yani çekirdekle alakalı e, işlemlerin yapılacağı yerler. Burası tabi yeri geldiğinde kullandıkça size değineceğiz arkadaşlar. Yine şurada önemli bir anlatmak istediğim kod ve markdown var. Burada kodda tıkladığımızda kod yazabileceğimiz, diğerleri ise atıyorum yazdığımız kodun yanına e, bu kodun ne işe yaradığını veyahut bir açıklama eklemek istiyorsak bir açıklama ekleyebilmemiz için seçenekler. Bunlar da yine size göstereceğim arkadaşlar. Şu an kod olarak e, seçmiş durumdayız ve artık Python'da Jupyter Notebook'ta program yazmaya başlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar Python'da ilk öncelikle ben size matematik işlemlerini göstermek istiyorum. Hani birçok programlama diliyle eğer uğraştıysanız basit bir matematiksel işlemi yazmanız bu kadar kolay olmayabilir. Mesela biz Jupyter Notebook'ta yani Python'da herhangi bir matematiksel işlem yapıyorsak bunu hemen direkt bir hesap makinesinde nasıl yapıyorsak aynı öyle şekilde e, yapabiliyoruz hemen. Normalde bir başka yazılım dilinde bunu yazman, yazmamız için print deyip bunun içerisine yazmamız gerekiyor ki çalışsın. Ama Python biraz daha insan diline daha yakın olduğu için, yani insan dilini daha kolay anlayacak şekilde yapıldığı için, tasarlandığı için makine dilindense insan diline daha yatkın olduğunu söylüyoruz. Tabi bu toplama işlemini print komutuyla da yapabiliriz veya direkt herhangi bir işlem yapmadan e, direkt hesap makinesinde nasıl yapıyorsak işte beş artı üç veya işte yedi e, eksi bir deyip mesela, pardon arkadaşlar, bir deyip direkt Shift Enter'a bastığımızda bize direkt o hücrenin sonucunu verebiliyor. Bu da tabii ki bize büyük bir avantaj sağlıyor. Çünkü her hücrenin sonucunda nasıl bir işlem yaptığını kolaylıkla görebiliyoruz arkadaşlar.
Tabi bir hücreyi çalıştırmak için Shift Enter yerine buradan Run komutuna da basabilirsiniz. Böyle de çalıştırabilirsiniz ama pratik olarak Shift Enter'la da yapabilirsiniz. İşte e, mesela yedi bölü iki diyebiliriz. Yani çarpma işlemlerini veya bölüm işlemlerini de kolaylıkla yapabiliriz arkadaşlar. Diyelim ki e, biz şuraya mesela kod değil de Markdown'u işaretlesek ve buraya hashtag başına hashtag koyarak herhangi bir degiskenler diye bir şey yazdığımızda mesela bunu artık bir yorum satırı olarak algılayacak ve bunu kod olarak algılamayacak. Yani normalde biz kod kısmını seçip degiskenler deseydik gördüğünüz gibi bize bir e, hata verecekti. Çünkü diyecekti ki degiskenler isimli tanımlı değil. Yani degiskenler burada tanımlı değil. Sen şu an bir kod yazıyorsun farkındaysan. Böyle bir hata verecekti. Ama başına bir hashtag işareti koyup degiskenler yazdığımızda artık bunu kod olarak değil de bir yorum satırı olarak algılıyor arkadaşlar. Hani yaptığımız, yazdığımız kodlarda herhangi bir satıra bir yorum eklemek istiyorsak veya herhangi bir başlık eklemek istiyorsak buradan Markdown'ı seçip hashtag işaretinden sonra istediğimiz şeyi yazabiliyoruz. Şimdi geldik arkadaşlar. Bir matematiksel işlemini yaptığımızda direkt olarak yapabiliyoruz dedik. Yalnız mesela ben bu sayıları bir degiskene de yani değişkene de atayabilirim. Mesela şöyle demek istiyorum. X eşittir iki diyebilirim. Bu ne demek? Shift Enter dediğimde artık diyor ki sen x'e iki değerini verdin. Yani ne demek istiyorsun? Ben buraya x deyip Shift Enter dediğimde artık x'in değeri iki olmuş oluyor. İşte mesela ben buraya y dedim. Mesela beş dedim. Shift Enter yaptım. İşte buraya da mesela y dedim. Gördüğünüz gibi artık y yazdığım her yerde beş olarak program algılayacak ve bize beş değeriyle alakalı beş değeriyle işlemler yapacak. Mesela artık ben iki artı beş yazmak yerine x artı y yazıp da yedi sonucunu bulabilirim. Çünkü ben ne yaptım? X'e iki değerini atadım. Y'ye ise beş değerini atadım ve bu ikisini topladım arkadaşlar. Veyahut çarptım veyahut böldüm. Peki şimdi yaptığımız, daha doğrusu atadığımız her bir değerin de bir veri türü var arkadaşlar. Mesela ne demek istiyorum diyecek olursanız mesela type dedim.
Eğer bir değişkenin türünü öğrenmek istiyorsanız type deyip atıyorum x değişkeninin türünü öğreneceğim. Burada int dedi, yani int dediği integer. Peki integer ne? Integer bir tam sayı. Yani burada demek istediği şu: x değeri iki ve bu bir tam sayı. Mesela başka veri tipleri de var mı? Tabii ki var arkadaşlar. Mesela ben diyorum ki buna z eşittir üç nokta beş. Shift Enter dedim. Artık z'min değeri ne? üç nokta beş arkadaşlar. Peki ben type deyip bu verinin türünü öğrenmek istediğimde ise float, gördüğünüz gibi float olarak döndürdü. Niye float olarak döndürdü? Çünkü bu bir tam sayı değil. Artık ben ondalıklı bir sayı yazdım ve bunun türü float. Bunu size anlatmak istiyorum. Ee, mesela iki değişkenin toplayıp bir sonuç değişkenine de tabii ki atayabilirim. Yani sadece x artı y değil de mesela x artı y sonuç eşittir x artı y deyip shift enter dediğimde artık x ile art, e, y'yi topladı. Yani ne ile neyi topladı? Gördüğünüz gibi iki ile yediyi, e, pardon beşi topladı ve bir sonuç değişkenini atadı. Peki yani bunu da ben bir değişkende saklayabilirim. Artık sonuç shift enter dediğimde ise sonucu yedi olarak döndürecek. Peki x ile y'yi topladım ve bu ikisi de bir tam sayı değil mi arkadaşlar? O zaman ben type deyip sonuç dersem artık bu sonuç değişkeninin de türünün integer olduğunu görürüm arkadaşlar. Peki mesela birçok programlama dilinde aynı türde olmayan iki değişkeni toplayamazsınız. Buna izin vermez ama Python dediğim gibi insan diline çok yakın olduğu için buna da izin verebiliyor. Mesela ne demek istiyorsunuz diyecek olursanız mesela benim degiskenim dedim ya, illa x veya y dememe gerek yok. Benim degiskenim diyerek de uzun bir değişken tanımlayabilirim. Peki benim ikinci degiskenim dedim. Ve buna da üç beş nokta iki dedim arkadaşlar. Ve şimdi benim degiskenim deyince mesela bu bir uzun olduğu için, uzun bir değişken tanımladığım için benim deyip tab'e basarsanız arkadaşlar Şöyle iki tane seçenek gelecek. Yani diyecek ki sen benimle alakalı iki tane değişken tanımlamışsın. Benim değişkenimi mi seçmek istiyorsun? Benim ikinci değişkenimi mi seçmek istiyorsun? Benim değişkenimi seçer. Basarsanız benim değişkenimin iki olduğunu görürsünüz. Peki ben bu ikisini toplayabilir miyim? Tabii ki toplayabilirim. Benim değişkenim derim. Artı yine benim deyip tab tuşuna bastığımda ikinci değişkenimi seçer ve ikisini toplarım. on nokta iki olduğunu görürsünüz. Peki bunun türüne bakarsam arkadaşlar. Şimdi normalde ben size dedim ki bir başka programlama dilinde işte Java'da olsun, Kotlin'de olsun, C'de olsun buna belki de izin vermeyebilir. Çünkü bir tanesi integer, bir tanesi float türünde. Yalnız ben bu ikisini toplamını type'a aldığımda artık bunun float olduğunu görüyorum. Yani Python bunu anlıyor. Diyor ki sen bir tane integer tam sayı topladın. Bir tam sayıyla bir <clears throat> e, ondalıklı sayıyı topladın. Bu ikisinin toplamı da ondalıklı sayı yapacağı için ben bunun türüne float olduğunu anlıyorum diyor. Ve direkt bize float olarak döndürüyor. Mesela yine birçok e, programlama dilinde mesela x bölü, daha doğrusu şöyle yapalım. X'e mesela on diyelim. E, Y'ye de tekrardan tanımlayarak mesela beş diyelim. Ve x'i y'ye böldüğümde arkadaşlar iki nokta sıfır olduğunu söylüyor. Peki yine birçok programlama dilinde x ile y'yi böldüğünüzde direkt iki diye size sonuç döndürür. iki nokta sıfır olarak döndürmez. Ama Python bunu anlıyor. Diyor ki bu ikisini e, x'i y'ye bölüyorum. Yalnız bu ikisi tam sayı da çıkmayabilir. O yüzden virgülden sonraki sayıyı da göstermek için böyle virgüllü göstereyim diyor. Yani ne demek istiyorsunuz diye sorarsanız, mesela ben buna üç dersem arkadaşlar, tekrardan çalıştır ve x bölü y'yi tekrardan çalıştırsam üç nokta otuz üç olarak bir float döndürdüğünü görürüm. Ve bunu otomatikmen Python anlıyor arkadaşlar. Şimdi videomu artık burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda diğer değişken türlerini size anlatacağım. Şimdi Python'a küçük bir giriş yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. E, like atmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.